Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda bir son dakika gelişmesi var. Ondan bahsedeceğim sizlere. Bir ülke karanlığa gömüldü ve ülkede ekonomi felç oldu. 30 saattir dünyada elektrik kesintisiyle ilgili bir sıkıntı var ve bu birkaç ülkeye, özellikle Küba'ya yansıdı ve ciddi bir şekilde şu an Küba'da elektrik kesintisi yaşanmakta. Evet, önemli bilgiler var bu yayınımızda. Yeni gelen dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sefalar getirdiniz. Bakın şimdi arkadaşlar, burada dünya için bir suikast olayı konuşuluyor olabilir. Yani her şey olabilir. Fakat öncelikle güneşte geçtiğimiz haftalarda ciddi patlamalarla ilgili NASA bazı görseller yayınlamıştı. Bazı videolar hatta yayınlamıştı. Ve buna binaen bunun peşinde hemen bu olay yaşandı. Yani Küba'da bir elektrik kesintisi ve 30 saattir elektrik yok. Bu ciddi bir durum. Bakın 30 saattir ciddi bir durum. Bu arada yayınımıza katılan bütün dostlarımızdan rica ediyorum. Yayında olan herkes yayınımızı bir beğeni versin. Önemli bir konu. Daha fazla kardeşimiz de katılsın yayına. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Küba enerji santralindeki arıza nedeniyle karanlığa gömüldü şeklinde bir açıklama yapmış. Milyonlarca kişi elektriksiz kaldı. Bazı kentlerde kesintinin süresi 30 saati aştı. Yani hata ve kusur her neyse düzeltilmeye çalışılıyor fakat bütün uğraşlar şu ana kadar neredeyse boşa gitmiş durumda. Ülkenin %80'ine hala elektrik verilemiyor. Bu ciddi bir sorun ve ülkede Ciddi problemleri de beraberinde getirdi. Yani buna binaen birçok sıkıntı ortaya çıktı arkadaşlar. Bunlardan birisi de ülkenin ekonomisi. Yani her şey elektriğe bağlı. Düşünsenize, marketlerinden tutun hastanelerine varıncaya kadar her yerde elektrik var. Elektriksiz hiçbir şey çalışmıyor. Yani internet ağı şu an iptal. Elektrik olmadığı için internette de büyük ciddi sıkıntılar var. Dünya ile nerede bağlantısı kesilmiş durumda. Küba'da ana enerji santrallerinde meydana gelen arızanın henüz tam olarak sebebi tam tespit edilemiyor. Yani arızalar olduğu ortaya çıkıyor fakat bu arızanın neden olduğu da ortaya çıkmış değil. Henüz tam olarak giderilememesi nedeniyle milyonlarca kişi elektriksiz kaldı. Evet, bu ciddi bir problem bu dönemde, bu devirde. Yerel basında çıkan habere göre Matanzas kentindeki Antonio Guterres elektrik santralinde 18 Ekim'de meydana gelen arıza milyonlarca Kübalıyı elektriksiz bıraktı. Evet, 18'de meydana geliyor, 18 Ekim'de ve hala bu problem devam ediyor arkadaşlar. Bu ciddi bir problem. Öncelikle Küba'da neredeyse ekonomi durmuş durumda. Bakın, sadece 30 saatte bile bir elektriğin gitmesi, bir elektriğin kaybolması bütün sistemi durduruyor arkadaşlar. Bu çok ciddi bir skandal, çok ciddi bir iş. Ve bunun arkasında da şu an bütün Küba, bütün resmi makamlar bu olayı araştırıyorlar. Yani bu neden oldu, niçin oldu şeklinde. Dedik, Küba örnek gösterilen bir ülkeydi. Bazı anlamda, bazı alanlarda özellikle çokça örnek gösterilen bir ülkeydi. Ve oraya böyle bir şeyin yapılması, kimler yaptı şu an bu konu araştırılıyor. Yani normalde bir elektrik problemi varsa kısa zamanda çözülmesi gerekir. Çözülür de. Ama 30 saattir çözülemiyorsa arkasında bir iş var demektir bu işin. Yetkililer yoğun çabanın ardından başta başkent Havana olmak üzere bazı bölgelere elektrik verilmeye başlandığını duyurdu. Ancak ülkenin %80'ine hala elektrik verilemiyor ve 30 saatten fazla süredir bazı kentlerinde, bazı şehirlerinde kesinti devam ediyor. %80'ine kadar verilemiyor. Yani bu ciddi bir olay. Sosyal medya şu an bu konuyla çalkalanıyor dünya çapında. Havana'daki José Marti Uluslararası Havalimanı'nın karanlıkta kaldığı görüldü. Tabii ki doğal olarak hiçbir şey çalışamıyor. Hava alanı, marketler, hastaneler, daha birçok önemli merkez çalışamadığı için hayat adeta durmuş durumda. Yani dünyada bu gibi olaylar artık çok sık yaşanmaya başladı. Bakın geçen güneş patlamaları sırasında da yine bazı yerler karanlığa gömülmüştü ama 12 saat içinde tekrar onarılmıştı. Fakat bu sefer bu olay, Küba'da yaşanan bu durum 30 saattir onarılamıyor. Bu işin arkasında ciddi bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Ve her ne kadar onarılsa da Küba'da tekrardan anında bozuluyor sistem. Bitmeyen elektrik kesintileri devam ediyor. Ülke adeta karanlık içinde yaşıyor 30 saattir. Basına göre 40 yıl önce Sovyetler Birliği tarafından inşa edilen santrallerin yetersiz bakımı nedeniyle bu sorunlar tekrarlanıyor denmekte. 40 yıl önce Sovyetler Birliği tarafından inşa edilmiş elektrik santrali sistemleri. Ama şu an günümüzde, yani yıl olmuş 2024, 40 yıl önce yapılan bir sistem hala devam etmemeli. Elbette buna bir çözüm bulunmalı. Enerji ve Maden Bakanlığı'na göre ülke yılda 8 milyon ton yakıt tüketiyor ve bunun sadece 3 milyon tonu iç üretimden sağlanıyor. Küba ekonomik ambargolar nedeniyle enerji ihtiyacının büyük kısmını Venezuela, Rusya ve Meksika'dan tedarik ediyor. Küba hükümeti elektrik kesintilerinin önüne geçmek ve üretim kapasitesini artırmak amacıyla son yıllarda yüzer enerji santralleri kiralamaya başladı. Bakın, başka ülkelerden enerji santrali kiralamaya başlamış. Çünkü elektrik konusunda sıkıntı yaşayan bir ülke. Küba Devlet Başkanı sosyal medya platformunda yaptığı açıklamada elektrik kesintisi giderilene kadar çalışmaların durmaksızın devam edeceğini belirtmişti. Hatta bazı otoritelerden de yardım istemiş. Bu giderilemeyen sorun konusunda yardım istemişler. Böyle bir sıkıntı yaşanmakta. Yani bu olayı güneş patlamalarına bağlayabilirler. Evet, ahir zamandayız. Şu an yorumlarınıza bakıyorum. Ahir zamanda olduğumuzdan dolayı olabilir. Dediğim gibi güneş patlamaları dünyaya ciddi yansımalar yaptı. Dünyadaki elektrik santrali sistemlerini bozmuş olabilir. Yani dengesi bozulmuş olabilir. Konu ne? Hangi ülke burası? Burası Küba. Küba'da 30 saattir devam eden ve onarılamayan bir elektrik kesintisi yaşanmakta arkadaşlar.
Evet, kasıtlı yapılıyor diyor bir kardeşimiz. Planlanmış olmasını anlamamak için aptal olmak lazım diyor. Vallahi işte işin detayını artık Küba açıklayacak veya başka elektrik santralini yapanlar açıklaması gerekiyor. Rabbim bizleri korusun, ülkemizi korusun bu gibi sıkıntılardan. Düşünsenize 30 saattir elektrik kesintisi yok ve her şey elektriğe bağlı. Bütün üretim, marketler, insanların alışveriş yerleri, alışveriş büyük mağazalar, AVM'ler, her yer bir anda duruyor. Elektrik olmadığı için dondurucular da çalışmıyor ve her şey çürümeye, bozulmaya başlıyor arkadaşlar. Yani böyle olaylar ahir zamanda olacaktır. Bazı ülkelerde işte örneğin Küba'da şu an bu sıkıntı yaşanıyor. Gerçekten zor bir durum. Evet, yeni gelen kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Bu arada yayınımızı beğenmeyi unutmayalım ki daha fazla kardeşimize de bildirim gitsin. Herkes yayınımızı bir beğeni versin inşallah şöyle. Evet, yeni gelen dostlar hoş geldiniz. Bu arada chat bölümünde bulunan süper teşekkür yorumlarıyla da yayınımıza destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz Selbinaz Hanım, Emel Hanım, Ayten Hanım, hepiniz hoş geldiniz. Ülke Küba. Ne zaman ne olacağımız belli değil. Önlemimizi alalım diyor. Evet, yani şu an Türkiye son yıllarda elektrik konusunda ve sanayi konusunda güzel atılımlar yaptı. Ama tabii dünyada her şey birbiriyle bağlantılı oranda çalışıyor. Dünyada kurulmuş bir elektrik ağı var. Yani zaten şu da var. Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri'nin sohbetlerinde ilerleyen zamanlarda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dönemine doğru dünyadaki silah teknoloji çalışmayacak. Yani teknoloji hiçbir şekilde çalışmayacak ve dolayısıyla silahlar da çalışmayacak. Ve böylelikle dünyada eski dönemlerde olduğu gibi kılıç kılıça, kılıç kılıça savaş yaşanacak diyordu. O dönemler de olacak dünyada. Dünyada hiçbir şekilde elektriğin çalışmadığı bir dönemde yaşanacak diyorlar bazı büyük zatlar ama en doğrusunu Allah bilir. Küba şu an pil ve mum telsiz bulunamıyor. Evet.
Yani hazırlık, daha önceden hazırlık yapılmadıysa bulmaları çok zor. Aleykümselam, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm cümleten. Aleykümselam. Hocam sizden de Allah razı olsun. 2 gün önce tevafuk oldum. Eyvallah Mir, hoş geldin. Teşekkür ederim. Başak Hanım sizler de tekrardan hoş geldiniz. Evet, yani artık herkes doğalgaz kullanıyor. Sobalar atıldı. Köy yerlerinde bile şu an doğalgaz var. Bizim köyümüz mesela, bugün ben köye geldim. Şu an köyden yayın yapmaktayım. Doğalgaz sistemi kuruldu. Doğalgaz çalışıyor. Tabii bir yandan güzel. Sobayla uğraşmıyorsunuz. Ama yani dünyada elektrik her şey bittiğinde tabii ki de doğalgazı bile çalıştıramayacağız. O yüzden bir şekilde hazır olmak zorundayız. Köy yerinde olanlar yine şanslı, bir nevi şanslılar. Şehir yerlerinde yaşamak, apartmanlarda yaşamak gerçekten şu an her ne kadar kolay gibi görünse de ciddi bir problemle karşı karşıya kaldığımız zaman büyük bir sıkıntı olabilir bu. O yüzden bir şekilde önlem almak zorundayız arkadaşlar. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Evet, Küba, yeni gelenler için tekrar bilgi vereyim. 30 saattir ülkede elektrik kesintisi devam ediyor ve çözüm bulamıyorlar arkadaşlar. Ve sebebi de uzun boylu araştırılıyor. Gerçek sebebi nedir? Uzun boylu detaylıca araştırılıyor ve bazı bölgeler onarılsa da tekrardan hata veriyor ve tekrar onarılma ihtiyacı hissediyor. Ülkenin %80'i şu an karanlık altında ve sadece bazı kısımları %20'si elektrik onarılmış durumda. Gerçekten büyük bir sıkıntı bu Küba için. Ve bunun sebebi öncelikle NASA geçtiğimiz haftalarda Güneş'te büyük patlamaların olduğunu söylemişti. Güneş'te büyük patlamalar sebebiyle dünyanın bazı bölgeleri karanlığa gömülebilir şeklinde açıklamalar yapmışlardı. Bunun sebebi bu olabilir. Tabii en doğrusunu tabii ki de Rabbimiz bilir ama sebebi bu olabilir mi? Olabilir. Bunun dışında suikast olabilir. Çünkü şu an biliyorsunuz dünyada savaşların olabileceği, savaşların konuşulduğu bir dönemdeyiz. Yani komşu ülkeler birbirine karşı böyle haince bir suikast girişiminde de bulunabilir. En doğrusunu Allah bilir ama bakalım Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Sizler bu konuyla ilgili ne düşünüyorsanız eğer yorum kısmına mutlaka yazın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Yayındaki herkes şöyle bir beğeni versin inşallah. Daha fazla kardeşimize de bildirim gider. Onlar da izlemiş olurlar. Önemli konular işliyoruz kanalımızda. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bakın kanalımıza abone olun ki bu tarz içerikler, yayınlar akşam saatlerinde yapıyoruz bu şekilde. Katılırsınız, hep beraber güzel konular öğreniriz ve hem ahir zaman konularıyla alakalı yayınlar olacak hem de bilgilendirme amaçlı bazı önemli hadis-i şeriflerin detaylarını konuşacağız. Evet arkadaşlar. Tekrardan katıldığınız için teşekkür ederim. Ayrıca kanalımıza süper teşekkür yorumlarınızla da destek olabilirsiniz. Yayından sonra hemen videonun altında teşekkürler butonu var. Oradan destek olmak isteyenler olursa desteklerinizi de bekleriz her zaman. Kanalımız inşallah bütün gücüyle ahir zamandaki olayları gün yüzüne çıkarmaya çalışıyor. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun inşallah. Gecemiz mübarek olsun. Bol bol korunma duaları okuyalım. Özellikle Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semiul alim zikrini bol bol okuyalım. Gece yatarken 3 kere okumayı unutmayalım inşallah. Kendinize iyi bakın. Gecemiz mübarek olsun. Rabbim cümlenizi korusun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.